Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yirmi birinci gün olan e, e, günlük hediye serisindeki yirmi birinci günün yirmi birinci gündeki hediyeleri alacağım. Kanala abone olduysanız ve like attıysanız o zaman alıyorum. Bakalım neler çıkacak. Pet botları da şimdi açacağım. İki tane. yedi bin altın. beş elmas. Bu kadarmış. Şimdi açalım. Ay sadık dosya açılıyor. Ben reklamları izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben reklamları izleyip geldim. Ve şimdi birinci pet, e, pet potu açıyorum. iki bin on dokuz peti çıktı sanırım. Ama bence e, çıkmaz yani. Ama gene de bakacağım. Axolotl çıktı. Wow. Geçen de çık-, çıkmıştı ama ben onu e, parlak kara kediyle değiştirdim. Bence parlak kara kedi daha iyi. İkinciyi açıyorum şimdi. Şu anda bakmayacağım ikinciden ne çıktığına. İkinciden bakalım. İkinciden de Dalmaçyalı çıkmış. Ama bence ikisinden hangisi daha iyi diye sorarsınız arkadaşlar. Bir dakika, Aks-, Axolotl daha iyi. Ama tabii ki benim petim bu. En sevdiğim petimi çok seviyorum. Daha geçen hafta falan aldım. Arkadaşlar Şimşek Pegasus binek verdim. Sonra başka tüm değerli petlerimi verdim. Ve bunları da alalım. Yeni bir şey gelmiş mi diye bakacağım birazdan. Aa, kaplan çıktı. Ben Joker Sadık Dost çıkmasını istiyorum. Bu reklamı da izleyip hemen geliyorum. Evet, ikinciyi de çevirdik. İkinci çarkımızda. Bari ona on elmas gelseydi. Tamam, bunu da yapıyorum. Evet, şimdi e, arkadaşlar kutumuzu topladık. yedi bin T L çıktı. Bana üç gün mü dört gün mü üst üste boyunca arkadaşlar yüz elmas çıktı. Sonra benim yedi yüz elmasım falan filan oldu. Ve sonra ben onunla Şimşek Pegasus aldım. Şu anda yeni bir şey gelmiş mi diye bakıyorum. Bu ne? Ben tiki, e, ben Hello Kitty'yi çok seviyorum. Hello Kitty'nin eşyalarını da çok seviyorum. Hepsi çok tatlı bence. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten de tam benim tarzım, biliyor musunuz? Şu maske haricinde tüm hepsi güzel bu arada. Ben bunu çok istiyorum. Tek saçını seviyorum. Bir de şu etek.
Yüzü o kadar güzel değil bence. Ama aha, saçı kahverengi saç. Arkadaşlar az önce kahverengi saç oldu. Gördüyseniz ve ben bu saçı alırsam eğer kahverengiye boyatacağım. <laughs> Çok güzel. Neyse bakalım. iki yüz kırkmış. Aa, üç yüz yirmi olmuş. iki yüz kırk olmuş bu da. Normalde üç yüzdü. Öyle biliyorum. iki yüz müydü? üç yüz müydü? Bir şeydi ya. Ay, tek köpek Beeble var. Diğerleri yok. Ben bunlardan alacağım arkadaşlar. Bunları aldığımda onun için yine bir tane video da gelecek arkadaşlar. Şimdi bakıyorum yeni bir şey gelmiş mi diye ama hiç bulamadım. Burada iki yüz elli T L. Normalde ben arkadaşlar e, X D Plus olacak. X D Plus olacaktım. Sonra olmaktan vazgeçtim. Aa, Foxette. Ne? Foxette diye biri yetmiş yedi kırk iki. Ha, öyle biri var arkadaşlığımda. Sahte. Hmm, bakalım arkadaşlık isteğimi kabul eden biri var mı? Trinko'muş. Jovan altı yüz altmış altı. on altı tane arkadaşlık isteği gelmiş. Galiba arkadaşlar bunlar YouTube'dan. Tüm hepsi. Ay, hepsinizi kabul edeceğim. Ama nasıl kabul edeceğim? E, bazıları çevrimiçi olanları kabul edeceğim. Ama hiçbirinizi de kırmak istemiyorum. Hepinizi kabul edeceğim ve arkadaşlıklarımın bazılarını sileceğim. O yüzden. Kabul, tüm davetleri kabul et dedim. Ve arkadaşlar, ay ya, hepsi çok güzel. Ela X X. Eğer YouTube'dansa çok mutlu olurum. Şu anda arkadaşlar error olanları Tüm T V E'yi de sileceğim. Pet takası hesabını sileceğim. Onu şu anda hiç kullanmıyorum. X. E benim e, en yakın arkadaşım da sonra bir anda arkadaşlıktan beni çıkarttı. E, petimi falan filan çaldı. Normalde o zaman arkadaşlıktan ben çıkartacaktım. Ama sonra bir error, e, bug oldu. O yüzden onu çok sinir olmuştum ama.
Çünkü yani orada benim pembik pastamı çaldı. Pembik pastayı benim ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Pembik pasta arkadaşlar benim oyuna ilk başta yüklediğim zamanlarda üç tane sultan papağanım olmuştu. İlk zamanlarda değil, bir, bir yıl sonra falan filan böyle birleştirme, binek yapma özelliği vardı. Ama o zaman tabii uçamıyorduk. O zaman benim böyle şey üç tane sultan papağanım vardı. Ben sonra onu birleştirmeye gittim. Sonra baktım, baktığımda böyle arkadaşlar rengarenk böyle bir şey çıktı. Ablama dedim bunun ismi ne olsun? Ablam dedi ki bunun ismi, bunun ismi Pembik Pasta olsun dedi. Ben o günden beri pembik pastayı çok seviyorum. Evet. Şimdi Zeynep Ecrin. Arkadaşlar o Melos'un ismi ile e, Ece T V'yi silmeyeceğim. Çünkü onlar benim çok eski dostlarım. Onları asla silmem. Ayıcık istiyorum ne be. Ayıcık isteyenleri böyle e, mesela bir sonraki videoda size bir şey göstereceğim. Neyse arkadaşlar Gossip Girl, Gossip Girl de oynamıyor. Neyse arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanala abone, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.